Evet, herkese merhaba. Segregasyon. Segregasyon nedir? Şimdi bir kolon betonu döktüğünüzü farz edelim. Kalıbı bir açıyorsunuz ve şöyle bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Bakın, sol tarafı kolonun üniform yani homojen bir yapıda, sağ tarafta çakıllar görünüyor daha çok. İşte bu bir segregasyon örneğidir. Betonun üniform yani homojen yapısı bozuluyor ve betonu oluşturan malzemeler birbirinden ayrışıyor. Kesinlikle segregasyonu istemiyoruz çünkü beton dayanımını ciddi derecede düşürüyor. Segregasyona sebep olanlar nelerdir? Mesela beton dökülürken yükseklik ayarının çok iyi ayarlanması gerekiyor. Betonu çok yüksekten döktüğünüz zaman ağır olan yani çakıllar betonun kalıbın en altına yığılıyor. En üst tarafta daha şerbetli sıvı olan kısımlar kalıyor. Böylece betonun homojen kısmı bozuluyor. Yeterli pas payını ayarlamazsanız, betonunuz çok sulu olursa, donatılar çok sık olursa haliyle çakıllar üst tarafta kalacağı için yine betonun sulu ve şerbet kısmı alt tarafta olacağı için segregasyona sebep olur. En önemli kısımlardan birisi de vibratör olayı. Vibratörü çok iyi tutulmalı. Betonun her tarafında homojenlik sağlanmalı. Segregasyon kesinlikle betonda çok ciddi dayanım kayıplarına sebep olan işçilik hatalarından biridir.